Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim içimden geçirilecek inanılmaz kötü bir içerikle karşınızdayım. Yanımda gördüğünüz gibi Lord Enzel var.
Arkadaşlar merhaba.
İşte bu adam beni bugün gerçekten bitirecek. Çok ciddiyim. Bugün ölüm fermanımı imzalıyorum arkadaşlar.
Laz sana çok kötü şeyler yapacağım biliyor musun?
Ya lütfen <laughs> dur bir anlatayım neler yaptıracağını bir saniye. Arkadaşlar bugün hesabımın kontrolünü tamamen Lord Enzel'e bırakacağım. Kral vezir gibi bir şey. Bir dakika hesap kontrol gibi bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum cidden. Acayip bir şeyler yapacağız. Niye yaptığımı da bilmiyorum. Lord Enzel yapalım dedi, yapalım dedim. Hiç sorgulamadım cidden. Niye sorgulamadım lan bu iş? Ne yapıyoruz biz şu anda?
Abi şimdi senin hesabın benim. Her şeyi yaptıracağım sana. Aklına gelip anladın sen abi.
Neden neden bunu yapıyoruz?
Mükemmel şeyler yaptıracağım.
Ben gerçekten şu anda sorgularım videoya girdikten sonra.
Abi neden bunu yapmayalım? Hani izleyicileri neden?
Ha neden olmasın? Neden olmasın? Evet. Güzel bir sır.
Abi kralın ben olduğumu görmeleri lazım abi.
Ha. Peki senin kanalında kral ben olacak mıyım? Aynı şeyi ben yapacak mıyım?
Abi bu videoya, bu videoya, bu videoya, bu videoya bir beğeni gelirse yaparız o zaman.
<laughs> Ne kadar beğeni gelirse oğlum. Böyle mi isteyecektik beğeniyi? Peki tamam, isteyelim.
Abi üç beğeni abi. üç beğeni abi.
üç değil.
üç beğeni.
<laughs> Tamam, üç beğeni.
Sadece üç.
üç beğeni gelirse kardeşim senin kanala geliyorum peki. Tam takipçilerin beğenilerini attığına göre şu anda ben sana emanetim. Hadi bakalım. En fazla ne yapabilirsin merak ediyorum. Muhtemelen ağlatamayacaksın beni ama ben seni ağlatacağım.
Abi bende olmayan
Ben seni ağlatacağım ama sen beni ağlatamayacaksın. Hadi bakayım.
Abi bende olmayan bir şey gördüm. Sol üstte Laskopat yazıyor. Bak orada C işareti var. Gördün mü onu? Bir tıkla abi ona. O neymiş o?
Evet.
Ben bir bakayım. Bu ne abi?
Bu şey kardeşim.
Ha ben bunu hiç beğenmedim.
Bu, bu şey e, Supercell partnerlerine verilen bir rozet. Anladın mı?
Ha bu özel bir şey yani.
Özel bir şey tabi.
Sen özel...
Ben şu anda özelim.
Abi ben senin özel olmanı istemiyorum.
Dünyada dünyada sayılı kişilerden biriyim yani.
Abi gir profil simgene. Gir profil simgene abi.
Girdim.
Hesap benim değil mi?
Evet.
Abi orada en üstte sol üstte mavi kuru kafa yap abi.
<laughs> Tamam.
Herkesin rozeti abi o. Abi herkes gibi ol. Özelliğin ne ya? Tamam mı? Bu kadar abi.
Doğru doğru okey.
İsmine gel.
Evet. İs, ismim hayır. İsmim isim, ismim hayır. İsmi daha yeni Laskopat yaptım.
Hayır abi isim değiştirme yapmıyoruz şu an.
Ha.
Sen bir ismine gel, bir rahat ol.
Tamam.
Abi orada renk var bak. Renk var abi.
Ha renk. Renk tamam.
Renge gel abi. Beyazı seç abi. Beyazı seç. Dümdüz adam olacaksın şu an. Sıfır başlamış gibi.
Ha ben düzüm.
Dümdüz.
Dümdüzüm.
Düz adam abi.
Tamam.
Şeye gel. Aşağıdan savaş kartlarına gel abi. Savaş kartlarını iptal ediyoruz.
Agacım tamam. <laughs> Ben bunları özel seçmiştim. Ne yapacağım?
Abi bir daha seçersin ya. Abi git kafana şey koy abi. Mavi logoyu koy. Mavi logoyu koy. Ha.
Tamam mavi mavi. Başka buna da mı mavi? Buna, buna ne?
Abi senin bir tane ünvanın var bak. Ünvanına gel. Ünvanını da iptal ettireceğim sana. Sağ taraftaki sekmeye gel abi. Bir sekme daha sağa gel.
Tamam.
Abi ünvanından hiçbir şey seçme abi. Şimdi profiline gel bak abi, nasıl bir profilin var. Bence mükemmel oldu. Nasıl abi, güzel mi?
Oğlum her şeyi okey. Her şeyi değiştirtebilirsin ama oradaki en yüksek kupa var ya. Ona bir şey yapamazsın kardeşim. Anladın mı? Önemli olan o.
Abi ona bir şey yapamam. Ama ondan bir kupa düşürebilirim mesela.
Yok, en yüksek kupa sabit kalır kardeşim. Neyse. Hadi bakalım devam. Kapak kapağımızı yaptık.
Abi savaşlarına gir abi.
Okey, savaşçılar mı?
Savaşlara gir abi. Mükemmel bir tercihim var bak. En yüksek kupayı seç abi. Oo.
dokuz yüzler görüyorum Ali abi. Ne yapmışsın sen böyle ya?
Evet, dokuz yüz var.
Ne ayaksın abi sen?
Evet evet. Ya, kastık.
Abi seç o karakteri. Bir sen seç o. Abi bir savaş topuna gir. Hiç gol atma, bekle öyle. Bekle, kalenin orada bekle. Kalecisin sen şu an, tamam mı?
Kardeşim insanlara ayıp olmasın.
Kalecisin.
Tek hesaplaşma gireyim en azından.
O zaman tek hesaplaşma.
Aynen.
Tek hesaplaşmaya gir abi.
Ya insanlar benim yüzümden kupa kaybetmesin, anladın mı?
Abi amacın ne biliyor musun? Amacın artı bir kupa almak. Bu kupada artı bir kupayı al yeterli.
Bu kupada artı bir Jacky ile alamam oğlum.
Alamazsan sana...
Beni haşat ederler bunlar. Şunlara bak.
<chuckles> Abi sen bir artı bir al.
Deli misin sen? İmkansız. Jacky'yim lan ben.
Abi imkansız. Abi saklan orada, saklan ya. Amacın orada saklanmak olsun. Bir çalıya gir abi. Çalıda bekle.
<laughs> Ha şurada ortaya ortaya almaya çalışayım.
Hiçbir şey yapma. Bekle o çalıda. Abi ortada gir abi ortaya. Bas abi. Bas abi, gir abi. Ali abi vur Ali abi.
Aldım aldım kaçtım. Bak gördün mü? Bunu seviyorum.
Abi süpersin bak. Abi çalıya gir, kafayı mı yedin?
Bunları da aldım kaçtım. Bak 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 gidiyorum. <laughs>
Üstüne geliyor bak bak bak. Oo.
Ah ah! Lan dibimde adam varmış. <laughs> Vallahi <laughs> görmedim. <laughs>
Abi adam nasıl fırladı yanından.
Evet, gör, son anda gördüm sana bakarken.
Abi burada bekliyorsun şimdi. Yapman gereken hiçbir şey yok. Dümdüz bekle. Artı bir kupa alacaksın zaten. Sen bana güveniyor musun Ali abi?
Güveniyorum.
Abi bana güveniyorsan sen kupanı alıyorsun. Bak kimse yanına gelmeyecek çünkü sen, senin bir başarın var abi. Sen Laskopatsın ve düz Laskopatsın şu an.
Düz laskopatım.
Çakma Laskopat.
Düzüm.
Aynen. Supercell C'si yok ya sende artık. Supercell kreatörün de yok. Abi artı bir aldın abi.
Oğlum bayağı artı birden daha fazla aldım.
Nasıl yaptın abi bunu?
Hiçbir şey yapmadan. Gayet iyi kupa kasılıyor lan.
Ali abi nasıl yaptın bunu?
Do- Oğlum dokuz yüz elli kupalarda oynuyorum. Hayvan gibi oynadım. Görmedin mi? Bak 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 bak.
Aa, ikinci, ikinci de olacaksın ha utanmasan. Abi süpersin, nasıl yaptın bunu ya?
Olamadım kanka. Olamadım. Bilmiyorum. Artı dört.
Abi, abi elmas çektirecektim.
Ee.
Çektiremiyor muyum abi? Ben çektireceğim, hesap benim abi. Gir dükkana. Gir dükkana abi.
Oğlum niye lan?
Hesap benim.
Ne? Tamam. Çektir de niye?
Abi sen gir. Abi ben hesap benim değil mi abi?
Artı tamam da artı dört kupa almamla elmasın ne alakası var?
Gir.
Nasıl bağdaştırdın onu?
Abi artı dört kupa almanın özelliği şu. Bak orada iğrenç bir elmas var bak. Gördün mü?
otuz elmas mı?
seksen elmasın bir özelliği var. seksen elmasın çok büyük bir özelliği var seksen elmasın.
Neymiş? Neymiş?
seksen elması çok güzel harcatabilirim sana. İster misin seksen elmas çekmek?
Bir saniye çekeyim mi?
Benim için.
Çekeyim. Çek dersen çekeceğim.
Çek abi. Çek seksen elmas.
Tamam. Tamam dur bir dakika.
Çek abi. Çek, benim değil mi?
Tamam. Geldi. Ne yapacaksın seksen elması?
Abi bak.
Ne kadar güzel harcatabilirsin?
Abi seksen elmas değil. Çok güzel harcatacağım. Bir sen bir sola kaydır. Sola kaydır.
Sola.
Sola teklifleri görmedik biz. Neler var abi?
Tamam. Bir şey yok. Full kostüm var böyle aptal aptal kostümler.
Ee,
Hiçbirini hiçbirini sevmiyorum.
abi buna paramız da yetmiyor. Hiçbirini sevmiyor musun?
Hiçbirini.
Sen biraz önce Jacky'yle maç kazanmadın mı? Sen biraz önce Jacky'yle maç kazanmadın mı?
Ka- kazandım.
Jacky'nin elması da kaç abi? Elmasına baksana. Jacky kaç elmas?
yüz kırk dokuz aga.
yüz kırk dokuz. Abi Brawl Pass'e gel. Brawl Pass'te mutlaka senin elmasın vardır. Ücretsiz. Ben sana elmas çektirmeyeyim.
Tamam.
Ayıp olmasın.
Tamam.
Oradan ücretsiz elmasları topla abi.
Tamam topluyorum.
Kaç olduk? yüz kırk dokuz mu gerekiyor?
yüz kırk dokuz daha vardır herhalde şuralarda bir yerde. Bekle.
Abi bir tane daha toplaman gerekiyor abi.
Tamam geldim topladım.
Tamam. Abi dükkana giriyorsun abi.
J- Jacky'nin kostümünü mü aldıracaksın?
Gir dükkana. Abi maç kazandın. Jacky'yi sen seviyorsun ya. Artı dört kupa aldın sen Jacky'yle.
Bu arada Jacky'yi severim gerçekten ama yüz kırk dokuz da bu ileride ucuzlar öyle alırım ya.
Kazandın işte. Abi
Böyle almayayım ya. Baya pahalı.
Abi bana ne alacaksın abi? yüz kırk dokuz ise yüz kırk dokuz abi. Bana ne ya?
Tamam gelsin.
Al abi. Mükemmel kostüm abi. Mükemmel. Bak sende bu yok.
Farkında mısın?
O yüzden aldırdım.
Farkında mısın? Hiç ağlamıyorum.
Ama bu videoya düzgün bir like gelirse seni ağlatacağım.
Ağlatayım mı seni?
Senin kanalda seni ağlatacağım.
Abi o zaman üç like değil de otuz bin like olsun bu video. Ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum, izleyenler seni ağlatmamı görmek istiyorlarsa atabilirler.
Abi bence atamaz. Atamazlar, atamazlar. Ben otuz bin geleceğini düşünmüyorum ama gelebilir.
Ha, hadi bakalım, göreceğiz.
Gelebilir. Ben şimdi senin kanalı bilmiyorum.
Göreceğiz. Benim kanala bu arada otuz binden aşağı gelmiyor.
Abi kulübe gir.
İyidir yani. Bunu deneyeyim mi maçta?
Abi bunu deneme. Sen bir kulübe gir. Çünkü çok güzel bir kulüp etkinliğimiz var şu an.
Oğlum niye aldırdın bunu denemiyorsan?
Oyunu
Bunu niye aldırdık aldık ki?
Abi kral ben değil miyim? Sen bir kulübe gir. Vo Aa, kulüpte başkan yardımcısındır umarım. Gir abi kulübün şeyine.
Evet, başkan yardımcısıyım.
List.
Benim kulübüm değil, Volgar'ın kulübü.
Süper abi.
Volgar'ın ayıp olur Volgar'a.
Abi bana ne? Bizim hesabımız. Oradan kimi, kimi atabiliriz mesela abi?
Oğlum ben bu kulübe girdiğimde sekizinciydim kupada. Şu anda yirmi üçüncüyüm.
Abi o zaman sekizinci kişiyi atar mısın?
Oğlum saçmalama. Ayıptır lan. Kim olduğu belli değil.
<laughs> Abi atar mısın?
Lütfen yapmayayım. Adam oğlum adam yetmiş iki, yetmiş iki bin kupa ve yirmi bir bin üç yüz zaferi var.
Abi atar mısın?
Adam oyuncu yani.
Abi adam bu videoyu izliyorsa videodan sonra gelir zaten. Volgar'a da söyleriz. At abi, kulüp başkanı değil misin ya? At, sekizinci sırada değil miydin sen?
Oğlum çok ayıp olacak Volgar'ın kulübü ya. Ciddi misin? Atıyorum bak.
Abi at gitsin abi. At at. Sorumluluğu ben alıyorum abi. Buradan Volgar'a selamlar.
Volgar özür dileriz kardeşim gerçekten.
Volgar özür dilerim. Hesap benim.
Bak benlik bir şey yok. Çok direndim ama yazık oldu lan çocuğa. Neyse.
Abi şeye gel. Kulüp duyurularına gel abi. Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Aga hayır, benim kulübüm değil diyorum sana.
Nereye gidiyorsun? Daha kulüp... Yok yok buraya dokunmayacağız, korkma.
Heh.
Bildirim atacağız.
Bildirim, bildirim, bildirim.
Herkesin telefonuna bildirim gidecek. Kulüp bildirimi.
Tamam.
Abi oradaki şeye tıkla. Borazan'a tıkla. Dani açıkladı yaz abi. Dani açıkladı yaz.
<laughs> Oğlum İngiliz İngiliz kulübü burası bu arada.
<laughs>
İngilizce biliyor, şey konuşuyorlar bunlar. Volgar İngiliz kulübü kurdu.
Dani açıkladı yaz abi.
Tamam.
Laz number one yaz. Laz number one. Laz number one.
Laz is number one diyeyim.
Laz number uno. Number uno abi. İspanyolca.
Uno ne oğlum? Number one böyle.
Tamam böyle yaz abi. Böyle yaz abi.
Ya ayıp ya, neyse ya gönderdim. Ayıpsa ayıp ya.
Abi gönder. Şu an bütün İngilizlerin telefonuna bu bildirim gitti bak.
<laughs> Oğlum saçma sapan. <laughs> Gerçekten aptal. Bak bak Lyrex şu anda gördün mü Lyrex'i?
<laughs> Abi dur açıklamaya da gir, açıklamaya da gir.
O Türk bu arada.
Lord Enzel benden iyi yaz abi. Açıkla şey mesaj at, pardon pardon. Kulübün açıklamasını değiştirmiyorum. Kulüp chatine gel.
Ha kulüp chatini.
Lord Enzel benden iyi yaz abi. Lord Enzel benden iyi yaz abi.
Lord Enzel. Video ol- olduğunu şu anda video olduğunu anlayacaklar net. Lord Engel. Lord Engel benden iyi.
Anlasınlar abi, söylemezler. Lord Engel yaz abi.
<laughs> Benden.
Lord Engel yazsın abi. Lord Engel. <laughs>
<laughs> Lord Enzel benden iyi.
Lord Engel benden iyi.
Allah'ım neler yapıyorum ya. İçinden geçtim hesabın.
Abi bitmedi bu arada. Bitmedi abi.
Evet. Yine ne yaptıracaksın, yeter artık.
Kesinlikle bitmedi. Sen
Doğru abi demiş.
Abi biz
Oha Lyrex doğru diyor. <laughs> Şerefsiz Lyrex. Şerefsizsin. Evet.
oyunun bir ana sayfasını açsana.
Tamam.
Ben orada bir şey gördüm abi.
Açtım. Heh.
Savaşlarına iki simgesi yazıyor. Bir savaşlarına gir abi.
Tamam.
Savaşlara gir abi.
Gelen kutusu var. Tamam.
Yok yok savaşçılar. Karakterlerim, savaşlarım.
Ha savaşçılar.
Brawl Stars savaş.
Okey pardon dur.
Abi yeniyi seçsene bu oradan. En çok kupaya gel, oradan bir yeniyi seç. Ben orada bir olay gördüm orada. Sana iki tane yeni bir şey çıkmış ve senin bunlardan haberin yok. Doga gel abi.
Dag'da herhalde.
Doga gel.
Aa ikisi de Dag'daymış zaten. Bir tane şu.
Aksesuarları fulllememişsin. Karakteri yeni bir şey gelmiş. Aksesuarlar full değil abi. Eşyalar full değil pardon.
E hayır hayır saçmalama.
Gir abi, eşyaların hepsini fulle.
Aga boşuna altın harcatırsın bana.
dört bin.
Sen bunu yapmayayım kanka valla. Emin misin?
Abi ağlatırım dedin. Ağlatırım dedin.
Tamam tamam ağlamıyorum.
Hepsini seç abi ya.
Ağlamıyorum da bu gerçekten anlamsız geldi bana.
İn
Bak kaşınıyorsun. Gelirim ağlatırım. Bak ağlatana kadar. Ben affetmem biliyorsun beni. Biz Laskopatız aga.
Abi otuz bin, otuz bin beğeni gelirse gel abi. otuz bin beğeninin aşağısında kabul etmiyorum seni, haberin olsun.
Bizde geri vites yok bu arada, söyleyeyim yani. Yaptım.
Abi mükemmel olmadı mı Dog? Dog mükemmel olmadı mı? Dog mükemmel oldu bence.
Mükemmel oldu da gerçekten çok anlamsız geldi bana, neyse.
O zaman altın, altın vuruş geliyor mu abi? Altın vuruş geliyor mu şu an?
Daha hiçbir şey yaptırmadan en önemli yaptıracağın şey bu mu?
Abi senin Supercell I D kısmı nasıl? Bir Supercell I D'den en düşük kupalı hesabına gir. Supercell I D'yi tıkla, oradan en düşük kupalı hesabına bir girsen.
Bir dakika kanka. En düşük kupalı hesabı. Bende bayağı hesap var bu arada.
Abi bu hesaplar ne?
Evet, en düşük kupalı şu.
En düşük kupalı. Abi yüz star hediye satacağım diye bu kadar hesap açılmaz Ali abi ya. El insaf ya.
Aga sekiz var, bende bayağı var. Ne yapacağım bunu?
Abi cezalı kutu sıfır kupa. Bak sen bu hesabı hiç girmemişsin.
Karakter on beş tane bu arada. Hatta dur bir dakika. Mortis var oğlum, daha ne olsun?
Abi Mortis yetmez Ali abi ya.
Daha iyi mi hesap lazım sana?
Abi dükkana gir bir dükkana gir. Dükkanda mutlaka bir şey vardır ya.
Al sana bir al, al sana bir süper ender.
Yeni hesap değil.
Bir dakika.
Abi efsanevi çıkma, efsanevi çıkmaları için sana ceza veriyorum Ali abi. Gir dükkana.
<laughs> Ne alaka? Ee?
Abi ne güzel karakterler varmış ya. Özel teklifleri hiç beğenmedim bu arada. Bak soldaki özel teklif güzel gibi. Bir şey veriyor değil mi sana kırk elmasa, kırk altına?
Evet, şey veriyor. Mo- Mantis Rosa.
Abi senin Brawl Pass'in yok. Bu hesaba Brawl Pass almak sana ne kaybettirir? Benden intikamını Brawl Pass alarak aldırtmak ister misin?
Oğlum bu hesaba mı Brawl Pass alacağım?
Evet abi, sıfır kupa hiç girmemişsin. Ne ayak?
Saçmalıyorsun değil mi? Yap, yaptırmazsın. A- aptalca bir şey çünkü. <laughs> Hiç normal değil yani. Hiç kullanmayacağım hesabı.
Abi
Oğlum Brawl Pass'i olan var, olmayan var.
patron
İnsanlar diyecek ki oğlum bizim ana hesabımızda Brawl Pass Plus yok. <laughs>
Abi patron çıldırdı. Brawl Pass değil, Brawl Pass Plus abi. Al onu. <laughs>
Peki abi. Sen bittin aga, söyleyeyim. Cidden. Arkadaşlar artık farz oldu. otuz bin atıyorsunuz. İçinden geçiyorum kardeşimin.
<laughs> Bu arada Brawl Pass aldırdıktan sonra asıl altın vuruş vardı bu arada. Sen bu konsepti biliyorsun değil mi?
Bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Sen ağlayacaksın lan. Sen çok ağlayacaksın.
Bu altın vuruş değil miydi şimdi?
Abi bu altın vuruş mu? Bu ne biliyor musun? Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bu şey gibi. Hani yemek yersin, yemekten önce sana bir sütlaç abi. Bu bir sütlaç abi bu.
Sütlaç diyorsun.
Evet.
Ha, ana yemeğe geliyoruz artık yani. Burada burada ne yapıyorum?
Abi ana yemeğe geliyoruz abi. Buradan üç tane star hediyesi açmanı istiyorum sadece. üç tane aç abi.
üç tane açıyorum.
Sonuncu serilerini aç.
Tamam.
üç tane. Herhangi destansıyı göremezsen altın vuruş birazcık daha patlayacak sana.
Bir dakika, destansı destansı mı çıkması lazım?
Çok fena bir altın vuruş. Destansıyı görmen lazım. Star hediyesinden destansıyı gör yeterli benim için.
Tamam, bayağı bir star hediye, bayağı bir star hediyem var bu arada.
Göremezsen altın vuruş
Destan, ah gördüm. Gördüm.
bitti. Bitti. Abi altın vuruş hafif bitti.
Altın vuruşu. Oğlum altın vuruş. Ha, hafifledi. Hafifledi. Tamam, güzel. Hafiflesin aga.
Ali abi sen şimdi buna Brawl Pass aldın ya. Hani sen bu hesabı oynayacaksın büyük ihtimalle. Videolarda en azından kullanacağım.
O, oynamam lazım.
Canlı yayına girersen kullanırsın.
Oynamam lazım tabii. Oynam. Çünkü yani yazık lan dört yüz lira.
Abi.
Anladın? Hatta şu anda direkt bütün bütün hepsini, bir dakika hepsini bir açayım.
Abi daha yazık değil ya.
İçimde kalmasın. Brawl, o kadar Brawl Pass aldık, anladın? Şunları bir açayım. Bekle bir.
<chuckles> Aç abi aç, sen eğlen, kafana göre eğlen sen.
Bekle. Aga yazık ya, cidden yazık.
Sen kafana göre eğlen.
Olan var olmayan var oğlum.
Sen eğlen abi hesabını.
Oynamadığım hesabı Brawl Pass aldırıyorsun. Ruh hastası manyak. Evet.
Abi o zaman bir şey diyeceğim. Like atanlardan birisine Brawl Pass hediye et ya. I D'sini atar hediye edersin sen onu halledersin Ali abi, ben seni tanıyorum. Sen gönlü bol Ali abimsin.
Tamam arkadaşlar, like atanlardan bir tanesine Brawl Pass armağan edeceğim. Yorum kısmına mutlaka yazın. Yorumlardan seçeceğim. Yorum kısmına yazdıktan sonra yazdığınız düzgün yorumun sonuna Instagram kullanıcı adınızı yazın ki size Instagram'dan ula- ulaşabileyim. Ama sadece Instagram kullanıcı adı yazmayın. Yorumunuzu yazın. Yorumdan sonra yazın onu. Evet.
Ama Ali abi bak, altın vuruş bitmedi. Altın vuruş bitmedi. Sen bu hesabı al, Brawl Pass aldın diye seviniyorsun ya. Bir ayarları gir abi. Ayarlarda yeni bir tuş geldi. Senin bundan büyük ihtimalle haberin yok. Sen uğraşmazsın bunlarla.
Evet.
Abi bak nasıl ayarlar sende en, en korkunç ne gözüküyor burada? En korkunç ne abi?
Hesabı sil var en altta.
<laughs>
Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka değil mi? Yapmazsın oğlum, saçmalama.
dört yüz lirayı nasıl çöp ederiz abi?
dört yüz lira aldırıp hesabı mı sildireceksin cidden?
Abi hesabı sil butonuna tıklar mısın?
Ya oğlum.
<chuckles>
Hoş değil gerçekten.
Abi tıklar mısın? Hediye vereceğiz zaten Brawl Pass'i ya.
Tıkladım.
İzleyiciler bir şey demez. Sen bir tıkla ya.
Tamam.
Abi nasıl bir yer burası? Bak burada çok güzel bir olayımız var.
Bu
Buradan Supercell desteği verilerimi sile bas abi. Bas ona.
verilerimi sil. Anne.
Burada bu arkadaşla ufak bir konuşma gerçekleşecek abi. Bununla bir konuş. Nasıl bir abiymiş? Bununla bir tanışalım.
Bu bilgisayar mı?
Bu bilgisayar abi, bu otomatik. Bu hiçbir şey demeyecek sana. Bu arada nasıl hissediyorsun Ali abi? Moralin nasıl? İyi misin?
Oğlum sen var ya ruh hastası falansın ha. Verilerimi silmesini kabul ediyorum dedim.
<chuckles> Okudum, kabul ediyorum.
Hesabı sil düğmesine bastığınızda hesabı silme işlemi başlanacak. Ciddi basayım mı şu düğmeye cidden?
Abi basma, basman lazım. Kral ben değil miyim? Hesap kontrolü bende değil mi? Bas abi.
Bastım.
<chuckles>
Silme işlemi başarılı işleme kondu. Silme işlemi otuz güne kadar sürülü. Peki abi.
Hiçbir şeye basma abi. Hiçbir şeye basma. Çık buradan ana sayfaya dön. Hesabına son bir kez bakabiliyorsun. Son bir kez sana bakma hakkı veriyor Supercell.
Bir dakika.
Hayır hayır, oyundan çıkma, oyundan çıkma, oyundan çıkma. Hesabı buradan buradan çık abi. Abi bas oradan çarpıya. Hesabına son bir kez bakış atmanı istiyorum Ali abi. Çünkü bu hesabın gidecek. Aynısını bana da yaptırdılar. Alias bana aynısını yaptırdı. Dur, Alias demeyelim.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum.
Abi bunları son bir kez toplasan Ali abi.
<laughs>
Hesabın gidecek zaten. Birazdan sana göstereceğim hesabın gittiğini. Şu an hesaba son kez girişini yapıyorsun. Öncelikle bunu söylemek isterim.
Oğlum böyle bir buton niye geldi? İnsanlar niye hesap silsin ki? <laughs>
Abi siliyorlar işte. Benim için getirmiş adamlar. Aldın mı Ali abi? Şu an bütün keyfini aldın mı hesaba? Son bir kez bir elveda de.
Ağlamadım oğlum. Bir dakika, kapatmazsam bu hesabı silinmeyecek değil mi?
Abi.
Geçiş yapmam lazım başka bir yere.
Abi.
Evet.
Supercell I D'den ana hesaba geçip tekrar buna gelirsen bu hesabın siliniyor. Ya da oyundan girip çıktın bu hesabın silinecek. Oynaya bas, oynayabilirsin. Maça girebilirsin. Maçta bir sıkıntı yok.
Tamam, dursun böyle. Dursun böyle.
Abi böyle durmaması lazım. İzleyiciler bir görsün, hesap sildik abi. Çık abi. Ana menüye dön. iPad'in ana ekranını açsana bir.
Ana menüye öyle mi döneyim? Bir dakika.
Evet, iPad'in ana ekranını aç. Brawl Stars'ı tamamen kapat şöyle bir.
Tamam, Brawl Stars'ı kapattım. Ana ekranda.
Abi kapat, kaydır yukarı. Gir Brawl Stars abi. Gir Brawl Stars abi.
Tekrar girdim. Bir dakika, bir dakika, tamam. Sakin, sakin.
<giggles>
Ciddi olamazsın değil mi?
Hiç sen hiç bu ekranı görmedin değil mi? <laughs>
Ciddi. <laughs> Oğlum.
Aşırı zevk alıyorum.
Oğlum cidden çok şaşkınım.
Abi dünyanın en büyük zevkini alıyorum şu an.
Oha. Ama iptal edebiliyorum galiba anladığım kadarıyla.
Abi iptal etmeyeceksin. Ben iptal ettim mi?
Ha.
İzleyicilere sor. İzleyiciler otuz bin like'ın üstünde gelecek. Bak ta şartım şu. otuz bin like gelecek abi. İzleyiciler diyecek ki abi iptal et ve iptal etme. İzleyicilerin tepkisine göre iptal edebilirsin. Bunun bütün kararını sana bırakıyorum.
Tamam arkadaşlar.
Ben izleyiciye göre verdim.
O zaman yorumlara şey yazın. Abi iptal etme veya iptal et yazın. Yorumlarda en çok like alan yorum. İptal et veya iptal etmelerden en çok like alan yorumu yapacağız, tamam mı? Sen de takip edersin yorumları.
Ben de takip edeceğim abi. Hesap benim zaten. Video da benim. Videonun gelirinin hepsini de alıyorum abi.
<laughs>
Videonun gelirinin hepsini alıyorum. Senelik Brawl Pass paramı çıkartacağım abi.
Ya yürü git. Yürü. Manyak herif. Hiç beklemiyordum. Neyse. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Gidiyorum.
Abi benim son bitti mi? Bu kadar mı?
Bitti.
Bu kadar mı eğlendim?
Daha yok abi. Daha ne yapacaksın? İçimden geçtin ya. Bitirdin beni. Hiç beklemediğim şeyler yaptım. Ben bu video buralara kadar gelir diye düşünmemiştim. Cidden. Tuhaf bir video oldu.
Başımıza gelmeyen kalmadı Ali abi.
Evet evet. Saçma tuhaf bir video oldu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah ben de Lord'un kanalına gider. Orada Lord'a mükemmel cezalar veririm. İşte içinden geçerim diye tahmin ediyorum. Sizi seviyorum. Dikkat edin kendinize. Lord'a da selamlar. Öpüyorum. Görüşmek üzere kardeşim. İyi ki varsın.
Ben de seni öpüyorum Ali abi. Öptüm abi.
Eyvallah.
Sen de iyi ki varsın abi.
Eyvallah. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine mutlaka gidin arkadaşlar. Özellikle şuradaki videoyu tavsiye ediyorum. Kanalda kalın. Buna gidin. Tam ortadan kanala abone olun. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Hadi bay bay.